Herkese merhaba. Tahtacılar Derneği'mizin öncülüğünde bu sene beşinci defadır düzenlediğimiz geleneksel Bulgar Bozoğlan etkinliklerimize cümleten hoş geldiniz. Bir yıl aradan sonra tekrar Dümbelek Boğazı'nı aşarak, tozu dumana katarak, toz yolları geçerek iki bin yedi yüz rakımlı bu tepede Bulgar Bozoğlan Tepesi'nde buluşmanın, hep birlikte olmanın mutluluğunu, huzurunu ve heyecanını yaşıyoruz. Yaptığımız bu etkinlikle hem atalarımızdan bize miras kalan kültür, inanç ve geleneklerimizi yaşatacağız, hem de dostlarımızla, akrabalarımızla, arkadaşlarımızla hep birlikte olarak aile sıcaklığını yaşayacağız. Ve ayrıca da bizleri tanımayan veya az tanıyan insanlara ya da toplumlara kültürümüzü ve kendimizi tanıtmış olacağız. Aramızda şayet varsa ön yargılar, bunları yıkacağız ve sonuç olarak bütün milletimizin barış, kardeşlik, dayanışma ve dostluk duygularına katkıda bulunacağız. Hepimizin bildiği gibi ülkemizde farklı kültür, inanç ve geleneklere sahip topluluklar yüzyıllardır hep birlikte kardeşçe yaşamışlardır. Ve bundan böyle de kardeşçe yaşamaya devam edeceklerdir. Milletimizi meydana getiren ve bir bütünün ayrılmaz parçaları olan bu topluluklardan birisi de kuşkusuz ki tahtacılardır. Tahtacılar orman işçiliği yaparak geçimlerini sürdürmüşlerdir. Göçebe Türk toplulukları arasında hayvancılık işiyle uğraşan yörüklerle birlikte yerleşik sisteme en son geçmeye çalışan topluluklardandır. Cumhuriyetimizin ilan edilmesiyle birlikte dağ başlarında köyler kurarak yerleşmeye başlamışlar. Okuma yazma oranlarının artmasıyla diğer mesleklere de yönelmişlerdir. Bugün tahtacılar bazı sıkıntılar olmasına rağmen kendilerini ifade etmeye çalışmakta, diğer toplumlarla kaynaşmakta ve hayatın her alanında yer almaya çalışmaktadırlar. Genellikle tahtacılar dağlık ve ormanlık bölgelerde kapalı bir toplum olarak yaşamlarını sürdürmelerinin sonucunda geleneksel ve kültürel özelliklerini günümüze kadar taşımışlardır.
bin iki yüzlü yıllarda Karamanoğulları döneminde yaşadığı ve buraları yurt tuttuğu söylenen Bulgar Bozoğlan Dede, aynı çağdaşları Abdal Musa gibi, Geyikli Baba gibi o zamanlar doğa inançlarından kopmamış Türkmenlere önderlik etmiş, birlik sağlamış ve yol göstermiştir. Ve hatta Anadolu'nun Türkleşmesinde ve İslamlaşmasında önemli katkılar sağlamıştır. Neredeyse bütün hayatı dağlarda geçen tahtacılar olarak en azından yüz elli iki yüz yıldır kutsal bir ziyaret yeri olarak bildiğimiz, kurbanlar kesip dileklerde bulunduğumuz Bulgar Bozoğlan Dede de bizim tahtacı kültürünün önemli bir parçası olduğu gibi toplumumuzun çok geniş kesimlerinizin, kesimlerinin ve hatta bütün milletimizin ortak bir değeri haline gelmiştir. Bizler nasıl ki düğünlerimizde, cenazelerimizde, doğum merasimlerimizde bir araya geliyorsak, böylesine kültür ve ortak değerlerimiz etrafında da bir araya geliyoruz. Hepimiz şunu çok iyi biliyoruz ki kültürümüz ve ortak değerlerimiz geleceğe miras bırakabileceğimiz, çocuklarımıza miras bırakabileceğimiz en büyük varlıklarımızdır. Ve gelecekteki ihtiyaç duyabileceğimiz en kıymetli değerlerimizdir. Bizlerle bu buluşmamıza gelen Türkiye'nin her tarafından, Mersin'den, Adana'dan, Mut'tan, Silifke'den, Belenoluk Köyü'nden, Düğüdören Köyü'nden, Dalakderesi Köyü'nden, Bağlarbaşı Köyü'nden, Bozcaada'dan, yani şu anda isimlerini sayamadığım Türkiye'nin her tarafından gelen ve bizlerle birleşen, bizlerle buluşan bütün konuklarımıza çok teşekkür ediyorum. Allah ziyaretlerinizi kabul etsin diyorum. Ayrıca farklı kesimlerden insanlar da var, dostlarımız da var aramızda. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Mezitli Terennüm Türk Sanat Müziği Derneği Korosu elemanları aramızda. Kendilerine hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum. Ayrıca aramızda yine konuklarımız var. Onlardan da bahsetmeden geçmeyeceğim. Alevi Kültür Dernekleri Silifke Şube Başkanı Celal Necati Üç abimiz aramızda. Kendisinin şahsında tüm Silifke'ye hoş geldiniz diyorum. Ve yine Alevi Kültür Dernekleri Mersin Toroslar Şube Başkanı Hüseyin Değerli aramızda. Hüseyin Bey'in şahsında tüm Toroslara hoş geldiniz diyorum.
Ve yine Mersin'den gazeteci, yazar, televizyon ve radyo programcısı Süleyman Çelikcan aramızda, kendisine hoş geldiniz diyorum. Ve yine aramızda yakın köylerden misafirlerimiz, Çatköy muhtarımız, Kıraman Köyü muhtarımız aramızda, kendilerine hoş geldiniz diyorum. Ve güvenliğimizi sağlayan Ayrancı'dan gelen jandarma kuvvetlerine de çok teşekkür ediyoruz. Kendilerine de hoş geldiniz diyoruz. Kurban sahiplerimizden bahsetmek istiyorum. Kurbanımızın bir tanesi Çamalan köyünden gelecek olan ama şu anda gelemeyen, geri dönmek zorunda kalan Çamalan köylerinin birlik kurbanıydı. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Allah kurbanlarını kabul etsin diyoruz. Diğer kurban sahiplerimiz Mersin'den dernek üyemiz Fadime Akgün, diğer kurban sahibimiz yine Mersin'den Aylin Akgün ve Erdal Akgün'e teşekkür ediyoruz. Allah kurbanlarını kabul etsin diyoruz. Ve söylemek istediğim bir şey daha var. Bu etkinliğin düzenlenmesinde, bu hizmetlerin yapılmasında emeği geçen herkese ayrıca, yani isimsiz olarak e, yani isimleri şu anda sayamayacağım kadar çok olan bu hizmetleri yapan bütün dostlarımıza, akrabalarımıza teşekkür ediyorum. Onların Allah hizmetlerini kabul etsin diyorum. Evet. Ha, kulaklık. Tabii kulaklık kaybolmuş. Kaptan şoförümüzün kulaklığı kaybolmuş. Onu bulan varsa.